29 Mayıs 1453. Tarih sahnesinde büyük bir gün. Osmanlı Padişahı II. Mehmet, yani Fatih Sultan Mehmet, genç yaşına rağmen büyük bir orduyla Konstantinopolis'i kuşatmıştı. Ve o gün, 1000 yıllık Bizans başkenti düştü. Tarihçiler bu olayı yalnızca bir şehrin fethi değil, bir çağın kapanışı, yeni bir çağın başlangıcı olarak tanımladılar. Ama eğer Osmanlı başarısız olsaydı, eğer İstanbul fethedilemeseydi, dünya nasıl bir yer olurdu? Fetih öncesinde Bizans, eski ihtişamından çok uzaktı. Bir zamanlar üç kıtaya hükmeden imparatorluk, 15. yüzyılda yalnızca İstanbul ve çevresine sıkışmıştı. Ama küçülmüş olsa da, Konstantinopolis hala çok önemliydi. Çünkü şehir, ticaret yollarının tam kavşağında yer alıyordu. Karadeniz'den gelen tahıl ve kürk, Akdeniz'e buradan ulaşıyordu. Doğudan gelen ipek ve baharat, Avrupa'ya buradan taşınıyordu. Osmanlı için İstanbul'un fethi yalnızca stratejik değil, aynı zamanda sembolik ve dini bir anlam taşıyordu. Çünkü İslam dünyasında yaygın olan bir rivayet şöyle diyordu: Konstantiniye mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutandır. Onun askeri ne güzel askerdir. İşte bu yüzden fetih Osmanlı için bir hedef, bir misyon, bir kaderdi. Peki ya Osmanlı fethedememiş olsaydı? Öncelikle Bizans için bu büyük bir moral zafer olurdu. Şehir, surlarını korumuş. Avrupa'dan aldığı yardımlarla bir süre daha ayakta kalmış olurdu. Papalık, Venedik ve Ceneviz Osmanlı'nın yükselişinden zaten endişeliydi. Bu gelişme, Bizans'a daha fazla destek vermelerine yol açabilirdi. Osmanlı içinse bu büyük bir prestij kaybı olurdu. Padişah II. Mehmet'in itibarı zedelenebilirdi. Hatta tahtı sallanabilirdi. Belki de yerine başka bir şehzade geçebilirdi. Balkanlarda Osmanlı'ya karşı direniş artardı. Macaristan, Sırbistan ve diğer Avrupa devletleri, Osmanlı yenilmez değildir diyerek birleşebilirdi. Bu durumda Osmanlı'nın batıya doğru ilerleyişi durur. Belki de geri çekilirdi. Bir başka ihtimal, Osmanlı yönünü daha erken doğuya çevirirdi. Anadolu'da güçlenir. İran üzerine seferlere ağırlık verirdi. Ama kesin olan şu: İstanbul alınmadan Osmanlı asla bir dünya imparatorluğu olamazdı. İstanbul fethedilemeseydi, Avrupa tarihi de farklı olurdu. Birincisi, Osmanlı'nın yenilmezlik imajı yıkılırdı. Avrupa krallıkları birleşip Osmanlı'ya karşı büyük bir Haçlı seferi düzenleyebilirdi. İkincisi, Ticaret yolları Bizans ve İtalyan şehir devletlerinin elinde kalırdı. Avrupalı tüccarlar, doğuya ulaşmak için daha erken deniz yolları arardı. Belki de Kristof Kolomb, Amerika kıtasını 1492'den bile önce keşfederdi. Üçüncüsü, Osmanlı'nın başkenti Edirne olarak kalırdı. Bugün bildiğimiz ihtişamlı İstanbul, sıradan bir şehir olarak kalabilirdi. Ve son olarak, İstanbul belki de günümüzde Türkiye'nin değil, farklı bir devletin şehri olurdu. Belki Yunanistan'ın, belki bir başka Avrupa krallığının. Tek bir fetih, yalnızca Osmanlı'nın değil, tüm dünyanın kaderini değiştirmişti. İstanbul hala Bizans'ın elinde olsaydı, şehir büyük olasılıkla bugün hala görkemli bir Hristiyan merkezi olurdu. Ayasofya kilise olarak durur. Surlar ve saraylar tarihi dokusunu korurdu. Osmanlı'nın Avrupa'ya ilerleyişi kesintiye uğradığı için Balkanlar farklı bir kültürel mozaik sunar. Türk kültürü Avrupa'ya bugünkü kadar nüfuz edemezdi. Ekonomik dengeler tamamen değişirdi. İstanbul'un kontrolü Bizans ve İtalyan şehir devletlerinde kalırdı. Avrupa tüccarları, doğuya ulaşmak için başka yollar ve rotalar aramaya yönelirdi. Akdeniz ve Karadeniz limanlarının önemi artar. Belki Venedik, Ceneviz ve Dubrovnik gibi şehirler, bugün bildiğimizden çok daha büyük ekonomik güçler haline gelirdi. Dünya haritası da bugünkünden farklı olurdu. Kristof Kolomb ve diğer kaşifler, deniz keşiflerini çok daha erken veya çok daha geç gerçekleştirebilir. Yeni ticaret yolları ve yeni koloniler, dünya tarihinin gidişatını tamamen değiştirebilirdi. Siyasi yapı ise bambaşka olurdu. Bugünkü Türkiye'nin sınırları muhtemelen parçalı bir biçimde oluşur. İstanbul başka bir devletin başkenti olabilirdi. Osmanlı bir dünya imparatorluğu olamaz. Avrupa ve Orta Doğu'nun güç dengesi tamamen değişirdi. Tek bir fetih, yalnızca bir şehrin değil, tüm kıtaların ve medeniyetlerin kaderini belirlemiş olurdu. Düşünün, eğer İstanbul fethedilmemiş olsaydı, hangi kültürler hakim olurdu? Hangi diller, hangi dinler, hangi gelenekler hayatımızı şekillendiriyor olurdu? İşte 29 Mayıs 1453'te gerçekleşen bu fetih, tarihin akışını geri dönülmez şekilde değiştirdi. Ve bugün bildiğimiz dünya böyle oluştu. İstanbul'un fethi, tarihin dönüm noktalarından biriydi. Eğer bu fetih gerçekleşmeseydi, Osmanlı belki de imparatorluk olamayacak. Avrupa tarihi bambaşka bir yönde ilerleyecekti. Ama tarih yalnızca bir kez yaşanıyor. Ve 29 Mayıs 1453'te İstanbul fethedildi. Ve dünya geri dönülmez şekilde değişti. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Eğer İstanbul fethedilmeseydi, bugün nasıl bir dünyada yaşıyor olurduk?
Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla tarihi keşfe birlikte çıkmak istiyorsanız, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli.